Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ee, bugün cumartesi sabahının kahve falına şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bugün bizi neler bekliyor? Bugünümüz sağlık, şifa ile olsun, huzurlu olsun diyoruz. Ve bu cumartesi günü güzel bir şekilde geçsin diyoruz. Cumartesi günleri haftanın tatilin ilk günü olduğu için tabii herkes biraz sevinçli, mutlu ama ev hanımları hariç onlar önce bir ev temizliği, kahvaltının peşine, çamaşırı, bulaşığı, ütüsü derken cumartesi günü bitmiş zaten arkadaşlar. Şimdi güzel dileklerimizle kapattığımız falımızı e, güzel enerjimizle iyi olanları aldık, kabul ettim diyelim. Kötü olanları evrene iade edelim arkadaşlar. Neyse halimiz çıksın falımız diyoruz ve cumartesi günkünün kahve falını sabah sabah sizler için bakıyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Aydınlığa kavuşacak mıyız? Evet, cumartesi günü bakın bir gözümüz var, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yaptığımızda aman Allah'ım ne kadar çok göze gelmişsiniz. Sizin beceriniz, enerjiniz, e, auranız sizi o kadar çok göze götürmüş, böyle patlama noktasına gelmişsiniz. Kendinizi bir okuyun üfleyin sevgili arkadaşlar. Tövbe tövbe, nasıl bir şey olmuş, nasıl bir sivrilti olmuş öyle ya. Hani uçuk falan çıkar ya yüzümüzde, vücudumuzun bir yerinde, aynı o şekilde olmuş. Bugün kendimizi ev temizliğinden sonra bir okuyun üfleyin sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakalım. Koşturmacalı, biraz karışık, neye nasıl yetişeceğini bilemediğiniz bir cumartesi gününden size merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen bir bakalım. Şimdi cumartesi günü evde olanlar evde, yarım gün çalışanlar işe gidiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir iş görselimiz var. İşe gidenler bugün daha da çalışacakları, hadi bastırın, hadi yetiştirin. Yani arkalarından e, koşturan, koşturan varmış gibi çalışmalarını isteyeceği bir ortama sabah sabah denk düşecekler. İşe geldiklerine de pişman olacaklar arkadaşlar. Böyle bir koşuşturma, bir hengamenin içinde bugün e, çalışmaya başlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama evde olanlar da Günün ilk ışıklarından itibaren bazı kişilerde bir telefon trafiği akışı olacak. Ee, sevgili arkadaşlar, telefon trafiği akışından yani kahvaltı yapmaya bile fırsat bulamayacak diyoruz ya, aynen o dereceye gelinecek. Sürekli bir telefon trafiği, konuşma, iletişim kurma söz konusu olacak. Sonra bu kişiler böyle beyaz bir şeyler var ellerinde. Bakın şurada bir beyazlık hazırlıyorsunuz. Bir telaş. Sonra o kişiler kalabalık halinde, biraz kalabalık halinde, kalabalık olarak kalabalık bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Belki kız isteme olarak yorabilirim bunu. Yani bir pazara da gidebilirsiniz ama pazara giderken niye elinizde bir şeyler götürebilirsiniz ki yani? Onu anlamadım. Bence bu bugün bir kız isteme ya da bir kız tanışma, aileler tanışması gibi durumlar söz konusu olabilir. Çünkü elleriniz dolu olarak gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, bugün şifa olarak baktığımızda e, çocuk hastalıkları görselimiz var. Yani mikrop görselimiz var. Çocuk hastalığı demeyeyim de büyük küçük var. E, görsellerimiz var. Gözlerimiz, nazarlarımız var. Arkadaşlar bu hafta mahallenizdeki kişilerin göz hapsinde olacağınız bir e, durumla karşılayacaksınız. Yani şöyle bir apartmanınızdan indiğiniz zaman bir kafanızı bir kaldırın. Şöyle bir binalara bir bakın kim sizi takip ediyor. Sizi takipleyen bir durumla, kişiyle göz göze geleceksiniz sevgili arkadaşlar. Bugününüz güzel gelecek. Arkadaşlarınızla bir yere gitmek isteyeceksiniz ya da sizde bir toplantı olacak. Ayrıyetten bir güzel sevindirici haber, bu çocuğunuzun sınavlarıyla ilgili girmiş olduğu haberler alabilirsiniz. Bir de gelecekte gir- gireceği sınavlar içinde yeni bir haber, plan yapabilirsiniz. Cumartesi günü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Ee, bir çift görüyorum arkadaşlar. Şurada ve şurada. Bakın görüyor musunuz? Elimle tam gösteriyorum. Aralarına biri giriyor. Şimdi aslında bu çift birbirlerini seven ama araya giren kişi de bunların konuşmasını, görüşmesini istemeyen bir kişi. Ama bu kişi de paralı, yani tepesinde para işareti var. Paralı kişi olduğu için bunların arasına giren biri. Muhtemelen şunu şöyle yorabilir şimdi arkadaşlar. Para işareti burada. E, bayan burada, çocuk burada görüyorsunuz. Yani gösteriyorum elimle. E, şimdi burada e, Kızla erkek sevgili olarak birbirlerini seviyorlar. İleriye dönerek, dönü-, yönelik bir düşünceye sahipler. Ama bunu muhtemelen kızın babası ya da abisi ya da amcası, bir akrabası araya girip bunları buluşmalarını, kızla erkeğin görüşmelerini istemiyor olabilir. Böyle durumlarla karşılaşacaksınız. Ama sonradan çocuğun arkasında, bakın çocuğun arkasında şurada görüyorsunuz bir güç var şurası. Yani birdir bir takım iki, üç, dört kişi çocuğu maddi anlamda destekleyecek e, güçler ve arkasında insanlar oluyor çocuğun arkasında arkadaşlar. Bu mesele e, tatlıya bağlanıp sonrasında aydınlığa kavuşacak. İleriki aylarda, belki yıl sonuna doğru, belki yıl sonuna kalmadan bu iki gencimizin e, yüzükleri takılması söz konusu olacak. İki ay bile değil yani, bir ayın içinde her şey de olabil, olabilir, bitebilir diyoruz. Şöyle bakıyoruz. Güzel, temiz haberlerimiz var. Hayırlı haber, çok güzel hayırlı haberlerimiz var. Üç tane bugün telefondan hayırlı haberlerimiz alacaksınız arkadaşlar. Cumartesi günü aldığınız haberlerin ikisini pazartesi ve salı günü işleme koyacaksınız arkadaşlar. E, cumartesi günü aldığınız haber pazartesi ve salı günü e, bir yerlere gidip imzalar atıp e, takibinde bazı işlemlerin başlayacağınız haberlerin e, akabinde gelişen olaylar oluyor arkadaşlar. Bu sizin hayrınıza oluyor. Ailecek bir yerlere gidip veya misafirlerin size gelmesi söz konusu. Ben şu ortadaki göze acayip takıldım. Kendinizi bir okutun, bir üfleyin. Çok büyük nazarlar, çok büyük gözler var üzerinizde. Takipleniyorsunuz. Özellikle mahallenizdeki kişiler tarafından göz takibi yapılıyorsunuz. Göz takibi altındasınız ve hakkınızda ileri geri konuşmalar oluyor. Çekilemiyorsunuz arkadaşlar. Özellikle beyaz tenliyseniz, bu falı izleyip beyaz tenli bir e, izleyenimseniz cumartesi günü bunlara özellikle dikkat edin diyoruz. Ve şimdi tabağımıza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi tabağımızda bir, iki, üç, üç kafadar, üç arkadaş e, bir yere gidip bir kafede oturup konuşmanız, yani arkadaşça buluşmalarınız, sosyalleşmeniz söz konusu cumartesi günün için gençler ya da arkadaş çevresiyle gezenler için. Şimdi evinizde ufak bir e, cumartesi için bir ocak kıvılcım, kıvılcımlanması, bir ateşlemesi, yani ufak böyle bir ateşte parlaması söz konusu olup sizin böyle ufak bir korkmanıza sebep olabilecek durumlar olabilir.
Ee, şöyle bakalım. Yine aynı bakın, kız erkek ortalarında da biri var, görüyorsunuz. E, bayan erkek ortalarında biri var, tabakta da çıkmış. Bu muhtemelen sizin ya uzak akrabanız ya arkadaş çevreniz, yani sizin tanıdığınız arkadaş ya da iş çevresinden birileri olabilir ayırmaya çalışanlar. Ama sonu aydınlık, bunların sonunda yüzük var, evlilik olarak gözüküyor arkadaşlar. Bugün cumartesi günü mesela saat üç, üç diyelim veya bu falı izledikten üç saat sonra diyelim güzel bir haber alacaksınız. Bu haberle birlikte dışarıya çıkıp e, bir yerlere gidip bu güzel haberi başkalarına vermeyi arzulayacaksınız sevgili arkadaşlar. E, şöyle şuraya şuralara bakalım, hemen en sonuna bakalım ve bitirelim. Şimdi yüreğinizde sıkıntınız var. E, İçinizde sıkıntınız, derdiniz var. Atamıyorsunuz, kimseye de söyleyemiyorsunuz. Aman söylemeyin, etrafınızda dostunuz yok çünkü. Herkes yüzünüze gülüyor, arkanızdan da işte böyle camdan bakıp sizi takip ediyorlar. Yapmadığınız şeyleri yaptı olarak gösteriyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. E, durumunuz varsa vallahi mahallenizi ya da arkadaş, şey, akraba çevrenizden uzaklaşın diyebilirim. E, şöyle baktığımızda hasta bir çocuk görüyorum. Çocuk görseli. Hatta bu hasta çocuk görseli için aynı gün, yani cumartesi günü içinde iki üç kere bir yerlere gidip gelme, eczane olabilir, işte hastane olabilir, aynı yerlere gidip gelme söz konusu olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama korkulacak bir şey değil, yani mikrop olarak da gözüküyor. Ee, arkadaşlar e, sadaka verin diyoruz. Burada bazı böyle kaza görselleri olarak e, gözüküyor. E, ev kazası olarak yoralım, en hafifinden diyelim. Yani evde ayağınızı burkma, kapıya vurma, böyle bir ayak görseli ve ev kazası görseli olabilir. E, bir de arkadaşlar cumartesi günü, yani bugün kendinize e, bir, yani bir şey almak istiyorsanız bugün alabilirsiniz. Mesela ayakkabı olur, mont olur, bir kazak olur. Alabilirsiniz. Bugün alacağınız her şey sizin uzun yıllarca kullanacağınız anlamına gelir. Tabii bu sizin kullanmanıza da bağlı yani. Bir kazak alıp da doksanda yıkarsanız olmaz. Şimdi bugün gökyüzü açıları e, çoğu burçlara göre e, pozitif gün olarak gözüküyor. Bugün kendinize bir şey almak istiyorsanız alabilirsiniz. Aldığınız şeyin uzun ömürlü ve sağlıklı olacağını da gösteriyor sevgili arkadaşlar. Şimdi beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu cumartesi gününde sağlık, mutluluk, huzur üzerinize yağmur gibi yağması dileğiyle iyi günler diliyorum.